Merhaba arkadaşlar. Vildanca ve Okanca kanalımıza hoş geldiniz ve mutfağıma da hoş geldiniz diyerek bugün sizlere enfes bir tatlıyla geldim. Yalancı tiramisu tatlısı. Görüntü şahane, lezzet şahane, yapımı bir o kadar çok kolay. Bu görsel şölenle sizi baş başa bırakmadan önce tava böreğimi de gösteriyorum. Yapımı çok kolay, onun da size tarifini bir ara vereceğim. Çayımız hazır, tatlılarımız hazır. Tatlılarımızı da meyve şölenleriyle güzelce süsledik, dekore ettik. Fatma Hanım komşum şu anda yanımda. Tadına baktı, lezzetine onay verdi. Dört dörtlük bir lezzet. Şimdi tarifine geçiyoruz. Malzemelerimiz 2,5 pakete yakın bisküvilerimiz var. Petibör bisküvilerimiz var. Sütümüz var. 1,5 su bardağı şekerimiz var, Nescafe'miz var. 2,5 fincan unumuz var. Ben unumu kasemin içerisine koydum. Bir fincandan bir parmak eksik de nişastamız var. Şimdi ayrı bir kasemin içerisine 3 tatlı kaşığı Nescafe koyuyorum. Nescafe'me 2,5-2 su bardağına yakın süt ekliyorum. Sütümün kapağını açarsam, evet açtım. 2 su bardağına yakın sütümüzü ekledik. 3 yemek kaşığı da şeker atıyoruz, toz şeker. Şekerimiz ve Nescafe'lerimiz eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Şöyle kameramı rahatça çekeyim, siz rahat seyredin. İyice eriyene kadar, Nescafe'leri, şekerleri eriyene kadar karıştırıyoruz. Ayrı bir tenceremizin içerisine 1 kilo sütü boşaltıyoruz. Yalancı tiramisumuzun muhallebisini hazırlayacağız. Ben bu sütüme 1 su bardağı da su ekliyorum. Çünkü sütün yoğun bir kıvamından çıkmasını istediğim için su ekliyorum. 2,5 fincan unumuzu ekliyoruz. Yarım bir parmak eksik olan nişastamızı ekliyoruz. Bunları da şekerimizle karıştırıyoruz. İyice çırpıcıyla çırparak pütürlükler gidene kadar çırpıyoruz. Ve daha sonra ocağıma alıp pişirmeye geçeceğim. Evet, pişmeye yaklaştı muhallebim. Kıvamı şimdilik iyi.
İyice çırpıyorum ki kabuk bağlamaması için. Muhallebimin içerisine şimdi vanilyamı ekleyeceğim. Bir pakette toz krem şantim var. Onu da ekleyeceğim. Evet, güzelce onu da boşalttıktan sonra iyice onu da çırpıcıyla karıştıracağız. Biraz sütümü ve vanilyamı kattım, iyice çırptım. Gördüğünüz gibi biraz koyulaştı. Şimdi bir fincanda hazırlamış olduğum bu Nescafe'li karışımdan vereceğim. Çünkü tiramisu'ya lezzet veren muhallebideki bu Nescafe'li karışım olacak. İyice pütürlüğü gidene kadar çırpıyoruz. Ve çok az çok az da margarin ekliyorum. O muhallebimizin parlaklığını ve daha elastik bir durum almasını sağlaması için çok az bir margarin kattım. İsterseniz katmaya da bilirsiniz, katabilirsiniz. Güzelce iyice çırpıyoruz. Dediğim gibi biraz koyulaşmıştı. Biraz süt ekleyeceğim. Yarım su bardağı ben süt ekledim. Biraz daha ekleyeceğim. İstediğim kıvamı alması için. Evet, birazcık daha ekliyorum. Yüzünün, muhallebimizin yüz tutmaması için güzelce karıştırarak hem soğutuyoruz hem de pütürleşmemesi için, yüz tutmaması için devamlı karıştıracağız. Şimdi tepsimi önüme alıyorum. Bu hazırlamış olduğum karışımımın ilk tabanına böyle kremamı tepsimin altına bir kat diziyorum. Hani püsküvit de dizilebilir ama püsküvit yapışıyor, çıkması zor oluyor. En güzel şekli böyle. Altına bir sıra muhallebimizi seriyoruz. Her yerine tepsimizin gelecek şekilde kaşık yardımıyla düzenli bir şekilde yayıyoruz. Evet, işlemimiz bitti. Az kaldı. Şimdi bisküvilerime geçiyorum. Bisküvilerimi hemen batırır batırmaz çok fazla sütün içerisinde, Nescafe'li sütün içerisinde tutmuyoruz. Çünkü biraz daha bekletirseniz püsküvitler dağılabiliyor. Hemen hızlı şekilde batırıp batırıp Nescafe'li sütümüze muhallebimizin üzerine dizeceğiz. Ben bu işlemi 3 kat yapacağım. Siz isterseniz 2 kat da yapabilirsiniz ama 3 katı ideal.
Evet, püsküvitlerimin üzerine muhallebimi de seriyorum. Şimdi ikinci sıra püsküvitlerime geçeceğim. Bu arada da sık sık muhallebiyi karıştırın ki yüz tutmasın. Üzerlerine kapatacak şekilde muhallebilerimizi döküp güzelce yayıyoruz. Kaşık yardımıyla her yerine yayacağız. Şimdi ikinci kat bisküvitlerime geçiyorum. Yine aynı işlem, yine aynı şekil. 3 sıra olana kadar bu işleme devam edeceğiz. Evet, şimdi 3. sıramıza geldik. Son sıramız olacak bu. Yarım paket bisküvitlerimi de açıyorum. Bu bisküvitim biraz diğer bisküvitlerimden farklı. Bu daha beyaz, diğeri biraz kavruktu. Neyse, un ve un da şekil özelliği itibariyle değişiklik gösteriyor. Bisküvitler de aynı markasından dolayı renkler değişik. Tam büyük bir borcam tepsiye tam 2,5 paket petibör bisküvi gidiyor. Herkesin evinde bulunan bir malzeme. Şimdi yarım kalan bölümlerime de bisküvitlerimi ortadan ikiye itinalı bir şekilde keserek onları da yarım olan bu bisküvitlerimi de o yarım kalan yerlerime yerleştireceğim. Evet, itinayla kırıyorum. Bunları da Nescafe'li sütüme batırıp tepsime dizeceğim. Daha önce ayarladım ki daha kolay olsun diye. Evet, yarım kalan yerlerimize de şimdi bunu ıslattığımı bir kenara koyuyorum. O yarım kalan yerlerimi kapatacağım bu yarım kırdığım bisküvitlerimle.
Evet, o deminki ıslattığım bisküviti de biraz bıçağımla kestim, yerleştiriyorum. Şimdi o yarım kalan yere de tekrar bir bisküviti ortadan ikiye kesip onu da o bölgeye yerleştirip o açığı kapatacağım. Evet, şimdi bisküvi aşamamız bitti. Biraz elimin yardımıyla bisküvitlerimin üzerine Nescafe'li sütümü serpiyorum. Şimdi elimi sildim, tahtamı kaldırayım. Tabaklarımı da kaldırayım. Bir tane de tezgahımın üstlerine silmeden önce son kremamı da çırpıyorum. Onu da bisküvitlerimin üzerine yayıyorum. Evet, tenceremi iyice sıyırıyorum ki bir tanesi bile kalmasın. Çünkü her kremanın, muhallebim bana lazım. Evet, bunu da kalanı da güzelce yüzüne yayıp son işlemimizi yaptık. Artık tiramisumuz hazır. Sadece üzerine şimdi kahve serpeceğim. Bolca kahve serpeceğim. Elime çay süzgecimi aldım. İçerisine kahve koyup muhallebinin üzeri iyice kapanana kadar, biraz bu olmadı. Şimdi elime kaşık alacağım. Kaşığa biraz sertçe vurarak kapatmaya çalışacağım. Her bölümü açık kalmayacak şekilde kahve ile kapatıyoruz. Tiramisu'nun en büyük özelliği yüzünün bol kahveli olması. Nescafe de ayrı bir lezzet veriyor. Hele kahve bambaşka bir tat lezzet. Üzeri iyice kapanana kadar kahve ile dolduracağım. Bu işlem bu pastanın <laughs> en zevkli yeri.
Beyaz yer kalmayana kadar güzelce kahvemizi her yerine serpeceğiz. Evet, oldu. Her yerini kahveyle doldurduk. Güzelce kapattık. Şimdi buzdolabıma koydum, dondu. Donan ve dinlenen tiramisu'larımı şimdi dilimleyeceğim. Arada bıçağınıza yapışırsa onu hemen suyla yıkayıp tekrar kesin. Çünkü böyle daha kolay oluyor. Meyvelerimden de ben kivi kullandım, çilek kullandım. Dekor amaçlı da kirazlar kullandım. Siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Bu arada da bu yüzüğümü de öğretmen hanıma ithafeten taktım. Ona ithaf ediyorum. Yüzüğümü çok seviyor. Taktığım yüzüklerden çok hoşlandığını belirtmiş. Bunu da ona ithaf ediyorum. Şimdi servis tabaklarımı aldım. Servise geçeceğim. Gördüğünüz gibi altı rahatlıkla çok kolay kalkıyor. Böyle tepsiye bulaşma, kalma hiç olmuyor. Rahatlıkla kaldırabiliyorsunuz. Çünkü altına krema serdiğimiz için bu. Eğer bisküvi tek sıra olarak dizseydik bisküviler yapışıyor tepsiye, kalkması zor oluyor. Servis tabaklarıma güzelce ikramlıklarımı koyup meyveleriyle de süsleyip servise geçeceğim. Tekrar yeni bir tarifte, tekrar yeni bir lezzette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.